Bismillah. Sürdük atlarımızı sınır boyuna, serdik canımızı hakkın yoluna. Sultan Alparslan gidi Anadolu'ya, girdik Malazgirt'ten, yine gireriz. Uyduk edebalenin nasihatına kurduk otağımızı arzın bağrına. Rahmet olsun Ertuğrul'un ruhuna, vurduk asra mührümüzü, yine vururuz. Gemiler yürütür, denizler aşarız. Alır sancağı, sura dikeriz. Asım'ın nesli, Fatih'in ruhuyuz. Çağlar kapatır, çağlar açarız. Nefsimizden büyük düşman yok bize. Aşk ile bakınca gerek yok söze. Aşık Yunus gibi nice gönüle, girmiştik önceden yine gireriz. Korkmayız gözümüzün gördüğü şeyden. Zalimin haslıyız, mazlumu severiz. Kerbela'da Hüseyin gibi yoluna hakkın Verdik başımızı yine veririz Şeyh Şamil'iz Dünya dar gelir bize Salahaddin'iz Kudüs yar gelir bize Bilenler bilir Bir mazlum sese Yıkmıştık alemi Yine yıkarız gelsinler. Tek değil, hepsi topyekün. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe. Dedem Abdülhamit gibi yedi cihana meydan okuduk, yine okuduk. Çiğnenmez toprağa, inmez bayrağa, veririz canı da vatanı vermeyiz. Seyit onbaşı gibi topu namluya Sürdük evvelden yine süreriz 15 Temmuz gecesini hele bir düşün Düşün yakasından halkın bir düşün İşlemez kurşunun, topun tüfeğin indik meydanlara yine ineriz yalnız değilsin. Yanında biz varız. Yürüsen yolunun yoldaşlarıyız. Başkomutanın senin uğruna yaktık gemileri yine yakın.